Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bedwars serimizin on dördüncü bölümündeyiz. Bugün elmas almadan maç kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım kazanabileceğiz mi? Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün biraz hızlı girdim. Ben de çok heyecanlıyım açıkçası. Ee, elmas almadan bakalım maçı kazanabileceğiz mi? Bekliyorum. Bu arada adam rushlamış. Güzel. Rushlayan adamı severim. Geleceği varsa göreceği de var. Şöyle kapatalım. Güzel de hızlı yol yapıyor var ya. Aferin aferin, böyle devam et. Bloğum bitecek birazdan. Ben de sana o zaman bitireceğim. Neyse şöyle alalım olmazsa. Ee, adam geliyor bu arada. Şaka maka. Dalga geçerken öleceğiz şimdi. Ee, şöyle elmas elmas diyorum. Elma yiyelim. Adam nerede abi? Abi adam pusmuş oraya, görmedik sanıyor. Kardeşim seni hiç görmedik biz cidden. Neredesin? Puf mu oldun ya? <laughs> Abi şaka olmalı bu ya cidden. Şöyle olmazsa arkadaşlar gidelim. Şu adamın yaptığı yoldan hazır çıkalım. Adam da sağ ol böyle yol yapmış. Bu arada arkadaşlar buradan izleyicim varsa ona da selam olsun. Umarım bu arada maçı alırız var ya. Maçı alırsak çok güzel olur. Elmas almadan maçı kazanmış olur. Abi bu çok adam saklanıyor. Saklanıyor ya. Cidden saklambaç oynuyor herhalde bizde. Keşke yükseltmeseydik bu arada. Yükseltmek bizim zararımıza oldu. Adam ne yapıyor abi? Sürekli garip bir şeyler yapıyor. Umarım diğer tarafımızdaki adam bize gelmez. Gelmezse güzel olur. Abi vuramadım ama olmaz böyle ya cidden. Nereye gitti? Aa arkamıza. Şaka olmalı bu ya. Adam git cidden puf oldu. <laughs> Neyse. Şimdi rushlayacak bu direkt bana. Bu bana bu arada çok oyalıyor. Zaman kaybediyoruz. Umarım zaman kaybetmeden alabiliriz. Adam nerede abi? Abi adam garip garip hareketler yapıyor. Bir değişik bir tip. Ama bize tabii sökmez. Ama çok zaman kaybettiriyor. Cidden çok zaman kaybettiriyor. Umarım zaman kaybetmeden bu adamı bitirebiliriz. Şöyle olmazsa gidelim. De adam çok yükseltiyor bu arada. Niye bu kadar yükseltiyorsun ki kardeşim? Kasma. Sakin değil mi? Abi düşüyordum. Şöyle olmazsa şuradan yanından gidelim. Adamın bedine gidelim, base'ine. Bedine diyorum. Adam bedi kaplıyor. Şöyle elma yiyeyim abi. Sakin. Sakin. Maç bizde. Sakin. Şuradan adamın kafasına çıkabilir miyim diyeceğim de yok. O kadar değil. Abi dur dur dur. Adam oradan vurabiliyor bana. Tehlikeli. Cidden tehlikeli.
Arkadan bir ses geldi nedense. Garip. Şöyle kafasına atlasam acaba ne olur? İzleyip göreceğiz. Kardeşim ta tahta kılıçta mısın? Aa, tahta kılıçla öldüm. Cidden şaka gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Bu arada çok zaman kaybettik. Bu adam bizimle iyi oyun oynadı. Saklambaç oynuyoruz bildiğiniz. <laughs> Şöyle olmazsa T N T patlatacağız. T N T ile patlatacağız adamı. Evet, gidebiliriz. Abi bu sefer hiç durmayacağım. Çünkü zamanım yok. Diğer adamlar full gelişti kesin. Biz de bu adamla oynuyoruz. Bu adamı bitirmek lazım. Tepemize çıkmasın. Ama çıktı. Öleceğiz şimdi. Öleceğiz. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz, ölemeyiz. Ölemeyiz, ölemeyiz. Bir saniye, ölemeyiz. Bak bak, adam hala yükselteceğim diye uğraşıyor. Kardeşim bak. Video senin sayende çok uzayacak. <laughs> Sayende mi diyeyim, senin yüzünden mi diyeyim, çok uzayacak. Abi bu adam da sağlam oynuyor. Lan bize ne oldu? Ana uçarak gidiyoruz. Çok değişik bir şey oldu bize. Turkuaz onun bedini kırdı. Bizim bedi saldı. Ne yapıyor? Geri kaçıyor. Niye bir geri kaçıyor ki o? Bir garip. Bugün çok ilginç oyuncular geliyor. Evet. Niye geri kaçtı o şimdi? Turkuaz'ın Turkuaz geri kaçtı. B'de gitti. B, e, şey alacak. E, kazma alacak. Kesin kazma alacak. O yüzden şuraları da kapatalım. Zaman kaybettirelim Turkuaz'a. Kırmızı falan da gelmiş. Abi çok sıkıntı iş ya cidden. Maç çok heyecanlı geçiyor. Ve o sırada ben bedi hala kapatmak durumundayım. Şimdi şöyle gidelim abi. Bu arada şöyle kapatalım da rahat rahat konuşuruz. Derken adam geldi. Adam nerede abi? Adam burada bir yerde hissediyorum. Yakında. Olmazsa şöyle demir kılıca geçelim. Abi adam nerede? Adam puf oldu. Adam kayboldu. Çok ilginç. Adam nereye gitti acaba? Turkuaz bedene döndü sanırım. Onun bedene rushlayan mı oldu acaba? Bedene dönmüş olabilir. Sanırım bedene döndü aynen. İnşallah bedene dönmüştür bu arada. Bir yerde pusuyorsa iş sıkıntı olur. Şu anda etrafta görünmüyor. Bakacağız artık. Kırmızı bu arada demin şuradaydı. Elmasları aldı gitti. Bize de bir şey bırakmadı. Sağ olsun. <laughs> üç tanecik elmas bırakmış bize de.
Olmazsa abi bed'i salacağız. Rushlayacağız. Direkt rushlayacağız. Turkuaz bed'e gidiyor. Biz de Turkuaz'ın bed'e gidelim. Durum eşitlensin. <laughs> Turkuaz'ın bed'e bu tarafa yol yok ama ya cidden. Herhalde yok aynen. Turkuaz'ın bed'e nasıl biz gideceğiz ki? Yeşil de buradan geliyor. Yeşil bir git, git kanka git. Git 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 git. Abi çubukla mı vuruyorsun? Çubuk ne işe yarıyor? Benim de bir fikrim yok. Kırmızı geliyor. Olamaz. Kırmızı geliyor. Vurma. Vurma. Alev topu var. Şaka olmalı. Allah, burada kaldık. Adam bildiğiniz altı kırdı, biz burada kaldık. Adamın sanırım pingi var. Aslında bitirebilirim belki de. İşim biraz sıkıntı, adam elmas. Elmas şey yapmış. yedi tane blok mu? Abi şaka olmalısın. Tamam, bu adamı bitirmemiz lazım. Kesin bitirmemiz lazım. Çünkü bizim biraz işimiz sıkıntı. Gel kanka şöyle. Adamın pinginin olması bir yandan işimize yaradı. Çünkü adam elmas set zaten. Yani bitiremeyiz diğer türlü. Bu arada benim bir base'e gitmem lazım. Bir tane base'e. Base'e gitmezsek iş sıkıntı. Arkada gelen yok. Güzel. Abi ölüyorduk. Şu an var ya çok fena sıkıntı gidiyoruz. Evet. Bu arada bizim M S çıktı sanırım ya. Abi şaka olmalı. İnşallah ölmeyiz. Aa. What? What? <laughs> Abi ne oldu oyunda? Aa. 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 Bu arada elmas aldık var ya. Elması kullanmadık ama bence sayılmaz. Sonuçta elması kullanmadık. Kullandık mı? Bir düşünelim. Yo, elması kullanmadık. Hiçbir şey yükseltmedik. Abi şaka olmalı. Dur şöyle oyundan çıkalım da. Maça gireriz. Abi şaka mı bu? Maçı aldık. Elmas almadan. Ne oldu az önce orada? Hala şoklar içerisindeyim. Çok garip bir şeyler oldu. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video biraz kısa oldu ama. Yani bir garip. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Nasıl aldık biz maçı ya cidden. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.